Gündem Gaziantep. Anlık haber sitesi. Gaziantep Ticaret Borsası ve Alman Uluslararası İşbirliği Kurumu işbirliğinde yürütülen proje kapsamında, tarım ve gıda sanayinde faaliyet gösteren Gaziantep Ticaret Borsası üyesi işletmelere yönelik Yeşil Dönüşüm Eğitimi düzenlendi. Gaziantep Ticaret Borsası, dünyada yeni bir ekonomik ve sosyal dönüşüm sürecini başlatan yeşil dönüşümle ilgili farkındalık oluşturmak ve üye işletmelerinin bu alanda sürdürülebilir üretim yöntemlerini benimseyerek, yeşil üretime geçişlerine katkı sunmak amacıyla Yeşil Dönüşüm Eğitimi gerçekleştirdi. Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Uh, uh, uh. Hey, true, bet that up for the track. You know, take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Ha ha.